Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye. I've been waiting for so long, still debating what went wrong. All by myself, you pulled away, you couldn't say what we were struggling with. It's one of us, it's obvious, but who's to really blame? There's an aching in my heart, all the questions that I've got are keeping me up at night. Ooh. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one I know. 'Cause anymore under the sun, you find the one you need.
Günaydın.
Yani
<laughs> Geçenlerde Webasto sıkıntısı yaşadık.
akü voltajı, yani buradaki akünün voltajı 11.6'ya düştü ve Webasto'da ilk kalkış esnasında çok fazla elektrik tüketiyormuş. Voltaj yetersiz olduğu için başlayamadı ve kullanamadık. Ama bu kablo çekili olsaydı arabadan, arabayı biraz çalıştırıp voltajı dengeleyebilip çalıştırabilirdik. Şimdi bu kabloyu çekiyoruz.
Şimdi biraz burayı yürüyüşe çıkalım, gezelim Kalemlik kamp ormanını.
Kapatıyorum burayı da. Biraz karanlık olacak ama.
And get him, and I will find a better you. Ooh, a better you. Ooh. And so it seems I never dreamed that I would figure out that there are things that kind of bring you to a screeching stop. There's no way to save your heart. You just gotta play your part.
Aa bak onlar hala konaklıyor. Şurada mangal yapmanız için alanlar var. Bayağı kullanıp hakkını vermişler.
Burası ocakbaşı gibi olmuş değil mi?
Evet.
3 tane koy var. Bir burası tam karşımızdaki. Bir şu köşede var.
Hı hı.
Oraya da merdivenle iniliyor. Bir de bizden tarafta bir merdiven daha var. Orası çok küçük bir koy ama çok tatlı bir yer.
Hı hı. Yani üç taraftan denize inebiliyorsun.
Aynen öyle. Muhtemelen diğer tarafta, yani o ileride çekme karavanlar vardı ya.
Hı hı.
Onların o tarafında da merdivenle aşağı inebiliyorsundur muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü ben drone çekimi yaparken orada da bir sahil gördüm. Koy gibi.
Aa, deniz çok sakin, çok güzel.
Baksana pırıl pırıl ya.
O dediğimiz 3 merdivenden bir tanesi bu. Burası bir plaj herhalde, bir yere ait.
Bak şurası, burası ormana ait.
Özel bir işletmesi mi?
Bak kapamışlar hatta orayı, gördün mü?
Hı hı.
Şeye ait, ormana.
Hı hı.
Kalemliğe ait. Diğer taraf zaten halk plajıdır. Ama çok güzel bir plajmış.
Biz şuraya geldik değil mi?
Efendim?
Çıkmaz sokaktı. Buraya geldik. Yolu bulamadık.
Evet aynen.
Arka taraftan dolandık. Eğer siz de navigasyonla şuraya kadar gelirseniz kapalı olarak düşünmeyin. Bu yolu da devam edin. Yukarıya doğru çıktığınızda zaten o yol sizi ormana doğru, evet, girişe doğru götürecek.
Orada kime sorsanız gösterir. Çok güzel bir sahilmiş orası.
Çok. Burası da çok güzel bir kıyı bak.
Evet aynen.
Aa, çok güzel.
<laughs> Harika.
İlkin tam bizim sevdiğimiz gibi.
Evet burası da çok güzelmiş. Ablanın maşallah var. Şeyi bir saldı. Misinayla tutuyor bu arada. Oltayla değil.
İlkin biz karavanı ne zaman misini alacağız?
Almamız lazım değil mi?
Evet. Bizimle ilgili bilmediğiniz bir şey söyleyelim. Biz balık tutmayı severiz. Böyle 6 saat, 7 saat, 7 saat abartmayayım, 6 saat tutmayın fazla. 6 saat falan şey tutarız, balık tutarız. Ama oltamız falan yok. Biz misinayla tutarız.
Deriden tutmayı seviyoruz biz.
Dereden aynen atarız misinayı. Balıklarla oynayıp onları oyuna getirir.
Kandırıp.
<laughs> Bu arada söyledik mi İlkin? Kalemlik Kamp Ormanı'ndayız şu anda. Belki başta söylemeyi unutmuş olabiliriz.
Burası özel bir işletme. Karavanlara özel yerler var. Çadırlara özel yerler var.
Hı hı.
Ortak alanlar var. Elektrik, su alabileceğiniz yerler var. Şu an sezon dışı olduğu için gecelik 100 TL ödüyorsunuz. Elektrik su dahil.
Sezonda internette okuduğumda yorumlarda 200 TL olduğu yazıyordu.
Daha fazla da olur muhtemelen.
Tabii bu sene zam yaparlar mı? Muhtemelen yaparlar.
Çünkü karavan için alanlar çok büyük değil.
Hı hı.
Dolayısıyla rezervasyon falan da gerekir yazın. Ama çok keyifli bir yer.
Evet, çok. Ya tabii biraz şeyin de etkisi var. Biz şu an kışın geldik, kış ayında geldik, Aralık'ta.
Kimse yok falan.
Ve evet, kimse yok. Çok fazla gürültü yok. Buraya gelip sakince çalışıp kafanızı dinleyebiliyorsunuz. Şu kilitle, şuraya doğru gidelim İlkin.
Bak gitmemiş.
Ah, İlkin karavanı kilitlemeyi unutmuştu. <laughs> Onu kilitlemek için tekrar geldik. Gelmişken şurayı göstereyim ama.
Tabii.
Şurada bir elektrik panosu var. Buradan böyle karavanımıza elektrik alıyoruz. Buraya park ettik. Bu yan kısımlar ormanın içini görüyor. Ön taraf ve yan taraflar. Arka tarafta alabildiğine denizi görüyor. Şurada da bir musluk var. Oradan zaten su temini de yapabiliyoruz. Buraya da karavanlar park etmişler. Muhtemelen sezonda tekrar kullanmaya başlayacaklar. Şu an içlerinde kimse yok.
Otopark niyetine park etmişler evet.
Yazın tek dezavantajı şu olur. Oradaki küçük koylar, böyle denize girebileceğiniz koylar,
Hı hı.
alan olarak çok geniş değil.
Evet, kısa kısa.
Mesela o en son gördüğümüz koyda 20 kişi olsa mesela çok kalabalık hissi yaratır.
Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. You'll be running when I raise the black flag. Get out your bomb and fly away. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising. Dancing to the break of dawn. You can't keep me in your cage, made of tired ideas. It's rusting out faster by the day. I won't wear your leash, I won't take no deals. I won't stay quiet when there's so much left to say. I'm not buying the mirage of suburban.
Bu arada biz buraya Sığacık'tan geldik. Çok çok beğendik. İyi yönleri, kötü yönleri vardı. Hani kötü diyebileceğimiz tek kısım elektrik alamıyor olmamızdı.
Yani karavan kampı adına bir şey yok.
Yazın zaten hiçbir problem olmaz. Ama tabii kışın hava kötü olduğunda elektriğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü güneş yetersiz ve akümüz dolmuyor.
Karavan kampı olmadığı için su ve elektrik ihtiyacınızı, yani suyu her yerden buluyorsunuz ama
Her yerden de bulmak. Şimdi biz mesela yol kenarında bir vana gördük ve durduk. Belediyeninmiş. Biz oradaki görevliden zaten müsaade istedik ve aldık. Ama onun dışında bir çeşme ya da cami görmedik. Mesela onu görmeseydik biz susuz kalıyorduk. Ama bizim biraz şansımız vardı galiba. Hem su bulabildik hem de elektrik bulabildik. Elektrik bulmamız da zaten biraz tesadüfi oldu. Gittiğimiz yerde biz deniz kenarında kalıyorduk ve orada kalırken bir hanımefendiyle karşılaştık. Çok tatlıydı. Tanıştık, böyle birbirimizi çok sevdik. Meral abla. Meral abla sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmadı. Arada hani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Biz de işte elektrik sıkıntımızdan bahsetmiştik. O da kendi apartmanından elektrik alabileceğimizi söyledi. Onun sayesinde elektrik <laughs> alabildik ve akümüzü doldurduk. O konuda mesela çok şanslıydık.
evet, çok iyi oldu bizim için.
Evet. Meral abla, seni de öpüyoruz buradan.
Tekrar teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Çok makbule geçti.
Evet, çok fazla.
Ama dediğim gibi yani böyle beklemediğiniz güzel olaylar <laughs> yaşamıyorsanız eğer. Bağlı mı?
Vallahi.
Bu arada şunu söylemeyi de unutmayalım. Bu rotaya başlarken hani Ege rotası olarak yola çıktık. Nereye gideceğimizi çok planlamadık. Sadece nereye doğru gideceğimiz, yani yönümüz belli. Bunun haricinde nerede konaklayacağımız falan tamamen spontan gelişiyor. Mesela buraya gelmeyi çok planlamıyorduk. Sığacık'tan yola çıktığımızda Park for Night uygulamasını açtık ve burada Kalemlik Orman Kampı diye bir yer olduğunu gördük ve buraya geldik.
Depoları fullleyeceğiz değil mi giderken? Ben artık depoyu boşaltmayı düşünüyordum.
Neden?
İşte yolda hem ağırlık yapmasın hem risk oluşturmasın diye ama şimdi gideceğimiz yerde de ne var ne yok bilmiyoruz.
Evet. Susuz kalabiliriz böyle düşününce.
O yüzden dolu kalsın diye düşünüyorum. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Çok sağlam bağladık onu. Şey gibi değil yani. Kemer gibi bir şey yapmadık biz.
Evet evet.
Arabanın içinden doğru neydi o şeyin adı?
Neyi?
Saplama cıvatayla beraber tutturduk.
Ha.
Çok demir.
Panellerle demir. Demir.
Onun da bir ismi vardı. Bak unuttuk.
Ha, babam olsa söyler. Şu an söylüyor zaten içinde. <laughs>
Demir profil değil değil mi? Yok, başka bir ismi vardı. Düello var.
Bunlar birbirine dalacaklar ama haberin olsun.
İyi olan kazansın.
Şimdi bir şeyler atıştıralım. Karnımız biraz acıktı çünkü. Sonra zaten biz çalışırız. Yani akşam yemeğinde görüşürüz diyebiliyor muyuz?
Bence diyebiliriz.
Tamam. Kavurma kuşbaşı kavurma senden mi?
Hadi diyelim. Sen pişireceksin ama.
Tamam, ben pişireceğim, sen kavuracaksın işte.
Tamam olur. Olur, anlaştık.
Anlaştık. İlkin.
Hı.
Hadi.
Ne?
Saat 8 ya.
8 mi?
Ha.
Yalancı.
Çeyrek geçiyor bir de.
Saati kesin ileri almışsındır.
İlkin öyle şeyleri sen yaparsın canım. Hadi. Hadi.
Nereye?
Seni bekliyor etler.
Tamam.
Haydi.
Soğan var mı? Doğradın mı?
Canım hazır ettim. Soğanla mı doğrayacaktım?
Ben doğrayamam ki.
Niye?
Ben soğan doğrayamıyorum.
Ha. Hadi İlkin.
Vallahi yanlış kesiyorum.
Yapabildiğini görmesem beni inandıracaksın. Hadi.
Sen kesmiştin ya. Hatta dedin ya sen bunu niye böyle yapıyorsun demiştin.
İlkin tamam, sırf kalk diye doğruyorum soğanı da, hadi.
Tamam.
Ya elini çıkartıp da üstündeki yastığı almıyorsun bak.
Geldik mi?
Geldik canım.
You like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you. I love the things you did for me, for me. It seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind, my mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night into the morning, building can.
Çay içelim de kendimize gelelim. Yorulduk be. Bizden bugünlük bu kadar. Son toparlamaları yaptık, artık iyice bir yorgunluk çöktü. Şöyle biraz dizi izleyelim. Devam edelim La Casa'ya. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan çok sık paylaşım yapıyoruz. Çünkü orada çok fazla şey paylaşıyoruz. <laughs> O yüzden onları kaçırmayın deriz. Zaten aşağıya kullanıcı adımızı yazıyoruz. İlkini artık uykuya gönderelim.
Evet. Lütfen.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Rápido, rápido. Planta 1 asegurada. No quiero ni una planta sin proteger. Vigilad todas las salidas. Planta 2 asegurada.
We were meant to be.